Hello sevgili arkadaşlar. Oha ne bağırdım ya, dur. Merhaba, sakin ol. Sakin. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Planetside ikinin ilk on dakikasıyla karşınızdayım. Ben Sinan Akkol. Ee, biraz geciktim Planetside ikiye ilk on dakika yapmak için. Bayağı da oynuyordum bir ay öncesine kadar ama nedense araya bir sürü iş güç girdi, bir şeyler girdi. Bugüne kısmet oldu. Kimse yok ofiste. Ben bugün kombimiz patladığı için tamirciler gelecek diye geldim. Onlar gelmedi. Bari dedim bir iş yapayım, Planetside ikinin ilk on dakikasını çıkartayım aradan. Bilmeyenler için hemen söylüyorum. Planetside iki e, bir free to play bir oyun. Beleş bir oyun ama oyun içindeki silahları vesaireleri e, almak isterseniz toplamda her ırk için yedi yüz elli dolar civarında bir para vermeniz gerekiyor. Çüşünüz ama hiç gerek yok. Gayet keyifle de girip oynayabiliyorsunuz. E, ama eğer ki silahları al, e, oyunda kazandığınız certification pointlerle almak isterseniz Allah yolunuzu açık etsin, kolaylık versin diyorum. Çünkü otuz saat oynayıp anca iki üç silah alabilirsiniz. Yine de oyun arada sırada girip oynamak için bayağı güzel, çok geniş. Battlefield üç savaşlarına geniş diyor iseniz eğer Planetside ikiye ne diyeceksiniz, nasıl bir sıfat uydururuz bilemiyorum. Bu yüzden Planetside ikiyi deneyip nereden olaya başlayacağını bulamayan, bırakan bir sürü insan oldu. Ee, ben bunu yolunu göstermeye çalışacağım size ama oyundan keyif almanın en büyük, e, yolu, en, en güzel ipucu bu konuda size verebileceğim: A. Arkadaşlarınızla birlikte oynayın, takım kurun, guild kurun. B. Oyun başlar başlamaz social kanala, social channel'a girip kendinize güzel bir müfreze, platoon bulun. Aksi takdirde savaşa o kadar uzakta, e, başlarsınız ki kaya ve çiçek örnekleri toplarsınız oyun boyunca. Tek başınıza da pek bir şey yapamazsınız. E, oyunu oynadığım dokuz on saat boyunca, e, bir iki kere çok güzel platoonlara denk geldim. Çok keyifli oyunlar oluyor ve kendinizi hakikaten büyük bir ordunun parçası gibi hissediyorsunuz. Hmm, Bir tanesinde mekanize Tugay gibi gidiyorduk. O kadar güzeldi ki yani savaşa direkt girmeden, e, yarım kilometre öteden düşman üssünü top atışına tutmak, tanklarla sürekli saydırmak o kadar keyifli oluyor ki anlatamam. Bu arada yüklemeler bazen bu kadar uzun sürebiliyor. Ee, iyi ki arada anlatacak şeylerim varmış. Yoksa sıkılıp gitmiştiniz çoktan.
Yes, başladık. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz bir free to play'den ziyade gayet pay to play bir oyun grafiklerine sahip. Bu arkadaşlar bana niye bakıyor diye hemen üstüme dalabilirler. Evet, burası sizin, e, ana üssünüz. Oyun üç büyük kıtadan oluşuyor. Her kıtada her tarafın bir ana üssü var. Oyunda en çok kullanmanız gereken, kullanmayı bilmeniz gereken yer burası, harita. Biz şu anda şuradayız. Bu, evet, gördüğünüz gibi bayağı büyük bir yer. Ben biraz size anlatacağım aksiyona girmeden önce hakikaten bunları bilmeniz çok önemli. Ben de birkaç saat tutorial izleyerek öğrendim. Yoksa hiçbir şey yapamıyorsunuz. Buralardan diğer kıtalara geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz bu altıgenler, e, savaş bölgelerini, parlayan yerler, aktif çatışmaların olduğu yerleri gösteriyor. E, şu anda bakıyorum, bakıyorum. Oldukça iyi durumdayız, e, diyebiliriz. Burada şey görüyorsunuz, içinde bulunduğunuz bölgede ne, e, ki avantaja bağlı olarak hangi kaynakları el-, elde ediyorsunuz? Bunlar, e, piyade silahları, mekanize araçlar ve hava araçları almanızda kullanılıyor. Bunları çeşitli şeylere göre filtreleyebiliyorsunuz. Instant Action denilen yerden hemen aksiyonun olduğu bir yere Bodof diye, e, uzaydan atılıyorsunuz yörüngeden. Ama ilk önce yapmanız gereken abi şuraya gelin, social'a bir bakın. Ben şu şeyi de göstereyim. Şurada depo dedikleri yer bas bas paraları Leyla'ya kısmı. Buradan, e, Station Coin alarak, bunlarla Station Cash pardon alarak, e, çeşitli şeyler, bundle'lar, silahlar, alet, edevat vesaire görsel şeyler açabiliyorsunuz. E, veya oyun içinde toparladığınız, yaptığınız başarılarla, ki ben daha yüzde ikisindeyim. O da class'ların yüzde ikisindeyim. Pek şeyi sevmiyorum çünkü. E, alet, edevat veya platoon lideri olmayı. E, certification point'lerle de bir sürü şey alabiliyorsunuz. Mesela şuradan gösterelim.
Testing microphone, over.
bin certification puanıyla şu silahı açabiliyorsunuz. Ben daha çok Combat Medic veya Engineer oluyorum. bin certification puanı toplamak dediğim gibi yirmi otuz saat. O Social'dan hemen girelim. Kendinize güzel bir... Ya bu arada outfit'imiz var. Sadece ben, Ozan ve Volkan varız, şu ana kadar açıklamadık. Outfit ismimiz Oyungezer haliyle. Gelin katılın. Bizi bulamasanız da buralarda oynayın. Bu arada bayağı az insan var. Şu arkadaşlara tak katılalım. Tamam, katıldık. Şimdi map'ten Şeyi göreceğiz. Squad Leader'ın nerede olduğunu. Squad Leader burada. Bütün şurada şeyi görüyoruz. Bizim elemanlar saçma sapan bir şekilde burayı kurtarmaya çalışıyorlar. Hiç gerek yok. Çünkü ana üssünüzde bağlantı yok ise kaynak da yok oraya. Ben hemen deploy ediyorum. Geri sayıyor. Bazen çok ıı, uzun sürebiliyor bu geri sayım. Henüz onun nedenini bulamadım. Bilenler aşağıda yorumlara yazsın. Dediğim gibi anca dokuz on saat oynadım oyunu. Anlatan birisi olmadığı zaman da zaten ilk beş saat lay lay diye boş boş gezmekle geçiyor. Tutorial video, videolarını izleyin. Şimdi evet, yörüngeden, yörüngeden atıldık. Bağırıyorum biraz, sesi kısmadığımı hatırladım çünkü sesimi size duyurmak için. Yes. Allah, tankla karşılaştık. Hızla kaçıyoruz. Piu.
Time to close the deal.
Tanka saldırabilecek bir şey yok elimizde.
Okay, guys, kill the tank.
Piyade arayalım. Haritayı kullanın, sol altta bakın görüyorsunuz. Şimdiden biz çok dandik bir pl-, platoon'a yazıldık diyor ama.
We've successfully defended the facility.
Burayı başaramasaydık bakın şurada şu anda şey var. Shield var. Shield kırmızıya dönüyor ve içerideyseniz beş on saniye sonra ölüyorsunuz. Hemen kaçmanız lazım. Şimdi şu panellere gelip ekipmanınızı ve şeyinizi değiştirebiliyorsunuz. Ee, üzerinizdeki alet edevatı. Ben Infiltrator oynamayı da seviyorum. Hop. Infiltrator oynamayı sevmemin nedeni bak bu. Gerçi çok yakında koşturursanız görülüyorsunuz ama uzaktan snipe'lamak oldukça iyi. Nereye bakıyoruz arkadaşlar? Orası neresi? Highland Substation. Hmm. Şuradan bir şey alalım. Oyundaki en önemli en önemli araç bu. Sunderer. Neden? Herkesin şey yapmasını sağlıyor. Spawn etmesini sağlıyor. Ve tabii ki düşmanların direkt ilk saldırdığı şey de Sunderer oluyor. Allah! <laughs> Oh. Kaçabildiğimi hiç sanmıyorum tanktan ama.
Vay anam.
This area is restricted.
Peki Sunderer'ı bıraktım, geri kaçıyorum. Çünkü artık oradan geri gelişim olmayacaktır. E, ölmeden savaş alanına girdim. Bizimkiler bana bayağı bir küfür edecek. Sunderer'ı orada bıraktığım için. Şimdi böyle yürüye yürüye savaş alanına gitmek istemiyorsanız, evet, daha Squad Leader'a yeni spawn ettiğimiz için oldukça uzaktayız. Redeploy edemiyoruz oraya doğru. Cancel edelim. Ana üstten çıkmayalım. Savaşa doğru gidiyoruz. İlginç bir oyun bir, e, bu PlanetSide. Eğer hepsi on bir dakikaya çıktı anasını satayım. Şeyden çok uzaktayız çünkü herhalde ana üstten. Ben ana üste bir geri döneyim. Şurayı savunmaya çalışmak daha akıllıca olur. Bu kıtayı kaybediyoruz böylece, e, bu arada. Belli yani, kırmızılar alacak. E, şuradan ha deployment çok önemli. Ne kadar mesafedeki bir yere deploy ediyorsunuz? Orada hangi fasiliteler var? Ona bakabilirsiniz. Şu Leopard Wood'u e, Nursery'den çıkalım. Ufak bir yükle. İlk yükleme uzun sürüyor ama ondan sonraki yüklemeler daha kısa. Evet, direkt burası saldırı altında anlaşılan. Şansınıza gece biraz da karanlık. Sniper'ın bir şeyi şey iken ateş edemiyorsunuz. Görünmez iken. Hemen. Buralar bak mesela bir altı, iki altı, dört altı falan yazıyor.
You've got this. Don't let up.
altı kişinin olması lazım burayı alabilmemiz için.
Visual on a hostile
beş, bir kişi daha hadi.
enemy has heavy armor in the area. Enemy heavy tank identified.
Ah, tank geldi.
Hostile heavy tank.
Buraya, buraya yüzde yüz damage bir şey almış. Bu onu gösteriyor. Tankın üstüne. Bas bas paraları Leyla'ya. Light Assault. Combat Medic. Heavy Assault alalım. Heavy Assault alalım ki tanka karşı kullanacağımız bezükemiz ölsün.
The attackers have been repelled.
Tank, tank burada.
Ah. Orada değil artık sanıyorum.
Visual on hostile heavy armor.
Uh, guys, kill the Sandra, please.
Ska.
Uh, did we kill the Sandra, guys?
Komünitesi çok düzgün bu arada oyunun. Acayip düzgün hem de. Kimsenin küfür ettiğini duymadım henüz. Ama sen de beni gördün. Patladın mı? Hayır. Çok zor ölüyorlar ya upgrade'li tanklar vesaire. Ah! Shield. Ah! Güzel bir çatışma oldu bu. Bu, bu tür minik minik çatışmalar gayet güzel. yüzde yüz damage'lı bir şey almışlar ya. Parayı bastırmamak için zor duruyorum. M M O'lara ama çok uzun zaman ayıracak lüksüm yok. Şu, e, özellikle dergi ve siteye hazırlayacağım oyunların hangi oyunlara ilk on dakika yapacağımı öğren şey yapmak için ayda minimum on küsur oyuna bakmam gerekiyor. Geçen tank buralarda bir yerde, Allah Allah. Gece de çok güzel gözüküyormuş ya.
They're outmatched. Finish them off.
Hiçbir etkisi olmuyor tabii bu aletleri. Biraz grind olmasıyla dan muzdaripler. A- abiler şeyin, oyuncular, ee, oyunun.
The suits are impressed. Good work.
Grind etmeniz gerekiyor hakikaten iyi silahlara ulaşabilmek için. Ve o kadar uzun süre oynayıp da kazandığınız certification pointlerle bütün silahları almak hiç akıllıca değil. Bütün silahlara hakikaten paranız yetmez. Şuradaki paketleri değerlendirebilirsiniz. Şu membership mesela Uzun süre altı ay boyunca member kalırsanız her gün daha fazla certification point alıyorsunuz. Aylık üyelik normal bir M M O gibi on beş dolar. Passive e, Cert Points dediği siz oyunu oynamasanız da ufak tefek e, şey gelmeye de devam ediyor certification e, puanları. Yippi, burayı tuttuk galiba ya. Şut. Bir çatışma ortamı. Aha, oha. Tank nereye gitti? Ah! Çok az sağlığı kalmış ya. Şu yüzde yüz damage mahvediyor insanı. Oyunu daha iyi... Ah, medic.
Suits you got your bonus check.
Yanınızda medic olması iyi. Ama burayı almaya çalışıyorlar hala. Şu... Evet. Ana üsle bağlantıyı sağladık. Bu iyi oldu. Ana üsle bağlantı işte şey yapmanızı sağlıyor. Aa, o bölgeden vergi gibi kaynak elde etmenizi sağlıyor. Oyunun bir stratejik yanı da var. O yüzden. Ee, bu arada PlanetSide iki benden çok çok daha uzun süre oynamış, çok iyi bilen arkadaşlar vardır. Onlar başlamak isteyenlere e, daha detaylı bir şekilde aşağıda yorumlarda yardımcı olursa çok sevinirim. Çünkü oyun hakikaten şahane yani. Bir free to play demek e, için bin şahit lazım ki oyunda zaten binlerce insan aynı anda oynuyor. Hö hö ho ho, kaçmayın. Ben böyleyim, ne yapayım? Sandırır, sandırır. Beni alır mısın sandırır? San. Ya. Sandırır gideceğim. Ah gitti. Biz geri dönelim. Uhu. Yanarak düştü ama sanki kafama düşüyordu. Burada kim var? Bu arkadaşlar bazı yerlerde açılıyor. Çok en heavy'ler. Yaldır yaldır. O özelde bir skin almış kendisine.
Ee, evet, yani oyunu tamamını size göstermem mümkün mümkün değil. O yüzden bu gösterdiğim kısmı Planetside ikiye şu ana kadar hiç bulaşmamış insanlara bir ipucu vermiştir. Hani aksiyondan uzak kaldırırsanız evet, korkunç derecede sıkıcı bir oyun ama derhal oyuna girer girmez bir outfit'e, Allah aman ah da outfit'e e, kaydolun ki savaşın göbeğine küt diye atlayabilin. Outfit diyorum, şey, Platoon'a dahil olun. Oyungezer outfit'ine de gelirseniz e, ve sayımız kalabalıklaşırsa belki bir gün karşılaşırız. Ki, kim bilir?
Alright guys, let's move out to the next objective. Let's cap that base. The uh, squad waypoint.
Evet, bence de dostum. Aynen katılıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.